Merhaba arkadaşlar, Çiçeklerim Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Ee, uzun zamandır stok videolarla izleme yapıyordunuz. Bugün güncel bir video atmak istedim size. Ee, bugün e, sizinle ne yapacağız? Şöyle bir e, kılıç çiçeğim var. Yani aslında bu benim değil. Ee, nasıl e, oldu? Bunu e, komşunun biri çöpün e, kenarına atmış. Böyle e, fazla gelen bebekli beğenmediği kısımlarını atmış. Ben de kıyamadım. Onları aldım. Benim de zaten kılıç e, çiçeğim yoktu. E, ama çok mutlu oldum. Ben bir tane istemiştim. Yani şöyle bir kök istemiştim. Allah, <laughs> Allah bana kaç kök verdi. Ee, şimdi ben toprak hazırlayacağım arkadaşlar. Aslında ben e, şeyden e, torf aldım. Bakın. Şöyle bitki toprağı. Bu bitki toprağını BİM'den aldım arkadaşlar. Şöyle BİM'den aldım. Ee, bir de e, şöyle e, neydi? Ziraatçıdan aldığım bir torf. Bakın. Şu ziraatçıdan aldığım torf. Bakın. Ee, şu an içeride çekim yapıyorum. Çünkü dışarıda çok şiddetli yağmur var ve hava kapalı. Işığı açtım ama ne kadar net görebiliyorsunuz bilmiyorum arkadaşlar. Şöyle biraz aydınlatma yapsam acaba net görebilir misiniz? Biraz daha şöyle bakın. Şöyle. Hı, şöyle daha net gözüküyor. Bakın bu ziraatçıdan aldığım torf ne kadar kaliteli. İçinde neler var? Şöyle ben yakından bak bakayım. İçinde bunun e, vermikülit, biraz vermikülit var. Evet, karışık. Biraz da şey var. Ee, ne deniyor? Strafor mu koymuşlar buna? Evet, strafor koymuşlar. Bakın strafor da karıştırmışlar bunu. Şunlar strafor bakın. Şunlar strafor. Köpük karıştırmışlar bakın. Evet. Bakın şunlar köpük. Şey mi diyecektim şunlara da.
Aklıma perlit. Ha. Evet, şunlar perlit. Perlit ama şunlar da strafor nereden karıştı bilmiyorum. Şu da arkadaşlar e, şeyden aldığım, e, BİM'den aldığım torf. Sadece böyle e, içinde hiçbir karışım olmayan torf. Bunu böyle kullanamazsınız arkadaşlar. Tamam, bunu kullanabilirsiniz bir nevi. Ama bunu kullanamazsınız. Neden? Bu torf besleyici değil. Karışım yaparak kullanırsınız, yumuşak. İçine ne koyarsınız? Ben şimdi bunları içine koyacağım şeyleri size söyleyeceğim. Karıştıracağım, açıklayacağım. Ben ne yaptım? Ki e, toprağı aldım. İkisini bir şimdi karıştıracağım bakın. İkisini bir harmanlayacağım. İkisi birbirinden çok farklı arkadaşlar. Yani böyle ayrı ayrı yerlerden alıp aynı anda e, bir yere dökünce bu farkı anlarsınız muhakkak. Ama kötü mü? Yine değil. Fena sayılmaz. Güzel. Yumuşaklık açısından güzel. Fena sayılmaz. Ama tek kullanamazsınız arkadaşlar. Buna muhakkak karışım eklemeniz lazım. Bu torf sadece besleyici değil. Bunu bilin istiyorum. Bana toprak karışımı nasıl olur diye soran arkadaşlar var. İçinde de bir sürü madde çıkıyor bakın. Ne yapıyorlar burada? Ben, aslında benim de var. Ee, karıştırdığım e, torf hazırladım ama yağmur olunca tabii dışarıdan alamadım. Çok ıslandılar. Şimdi hazır toprak almak zorunda kaldım. Çünkü yeni türlerim geldi biliyorsunuz. Onlar bayağıdır bekliyor dikilmeyi. Dikemedim de. Hava iyi değil. Size video çekemiyorum. Ee, bayramdan yeni çıktık. Telaşı biliyorsunuz. Şimdi ben bunu şöyle e, şeyi hazırlayayım. Ondan sonra size bir geri dönüş yapacağım. Evet arkadaşlar bakın şöyle şu benim Hindistan cevizi torfum. E, bunu blok halinde aldım e, ve çözündürdüm. Şu zeolit bakın toprağın içindeki e, kötü maddeleri emen, drenaj sağlayan, yani kimyasal maddelerin e, e, oluşumunu engelleyen bir e, doğal taş. Şu e, dediğimiz şey var ya, hmm, lav taşı. Lav taşının e, küçük şeyi, kırığı. Bakın toz halinde toprak olmuş hali. Şu perlit arkadaşlar, biraz tozlaşmış ama olsun. Dibi kalmıştı çünkü azaldı. Şu pomza taşı, bakın beyaz olan pomza taşı. Bunları karıştıracağım şimdi şöyle bakın. Şöyle karıştıracağım. Sonra yanmış ahır gübresi, gübresi de ekleyeceğim. Bu benim yanmış ahır gübresinde eledim ben onu. Onu da göstereceğim şimdi bakın. Şöyle şuradan alayım. Şöyle. Bakın bu da yanmış ahır gübresi. Görüyor musunuz? Bunu eledim ben. İçinde çok şey gözükmesin diye. Bunun içinde bir de kül var. Külle beraber karıştırdım, havalandırdım. İçinde böcek, sinek, lavra, işte böceklerin lavrası kalmasın, ölsün diye külü eledim. İçine de karıştırdım, havalandırdım. Bu bekledi. Bakın ve tertemiz. Bu külü niçin kullanıyoruz? Böceklenmemesi için kullanıyoruz. Ayrı zaman, aynı zamanda da e, kül e, çiçeklerinizi besliyor arkadaşlar. Köklendiriyor, besliyor. E, bildiğiniz doğal gübre sağlıyor. Bakın onu da ekleyeceğim. Bu az. Biraz daha ekleyeceğim tabii. Bir karışımını yapayım bunu arkadaşlar. Ondan sonra şöyle bakın. Böyle üstten üstten karıştırayım. Çok güzel bir karışım elde edeceğim. Ha ne olur? Sadece bahçe toprağı, e, yanmış ahır gübresi, e, torf olur. Olmaz değil. Evinizin içinde bakacaksanız yanmış ahır gübresi belki çok sulamaya maruz kalınca sineklenme oluşturabilir arkadaşlar. Onun için evinizde kullanacağınız bitkilere e, şey kullanabilirsiniz. E, katı solucan gübresi kullanabilirsiniz. Ama dışarıdaki bakacağınız bitkiler için e, yanmış ahır gübresi birebir arkadaşlar.
Çünkü dışarıda herhangi bir sorun teşkil etmez. Sinek de olmuyor zaten. Ara ara oluyor. O da ilaçlamayla geçiyor. Normal bir şey. Ama yanmamış olursa o daha bir tehlikeli. Hem daha çok böceklenme olur, sineklenme olur. Hem bitkileriniz yanar, ölür. Buna dikkat edin. E, muhakkak yanmış olması, yıllanmış olması lazım. Yıllanmış nedir? Üstünden en az bir yıl geçmiş güneşte. Güneşte yanacak arkadaşlar. Güneşte yanmış olması lazım. Ahır gübresinin. Böyle dışarıya atacaklar, dökecekler. Dışarıda yanacak. Onu harmanlayıp karıştıracaklar. Hafif toprakla. O zaman o kadar güzel yanıyor ki aynı bu benim gösterdiğim gibi yanıyor. Çok güzel bir gübre elde etmiş oluyorsunuz. Bakın o kadar güzel bir toprak oldu ki muhteşem. Yani bu toprağa ne ekseniz ne dikseniz olur arkadaşlar. Yani ee, taşı ek, taştan <laughs> çiçek çıkar. O derece. Şimdi ben bunu hazırlayayım arkadaşlar. Ondan sonra e, kılıç çiçeğimizi beraber dikelim. Şimdi arkadaşlar toprağımı hazırladım. Saksıma doldurdum. Altına da drenaj sağlaması için pomza taşı ya da lav taşı ekledim. Bakın şu büyük bir saksı. Saksıyı da nereden aldım arkadaşlar? Bu saksıyı şoktan aldım. Çok güzel bir saksı. Gayet de uygun. Ee, şu bakın şöyle köklü köklü arkadaşlar. Köklü köklü. Şurada da güzel kökleri var. Şöyle üst e, bozuk yapraklarını aldım. Ne yapacağım arkadaşlar? Şöyle bakın. Şöyle dikmeye başlayacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle dikeceğim. Üstüne de eğer şey olursa toprak takviyesi ekleyeceğim. Dur bir dakika. Şöyle yapacağım. Şöyle çekeyim biraz topraklarını. Rahat koyayım şuradan. Şöyle oturtturayım. Gayet de e, güzelmiş aslında. Fazla olan, yani çok çoğalmış galiba. Çoğaldığı için şey yapmışlar. Ben bir tripoda takayım. Tek elle olmayacak çünkü çok uzun. Şöyle bir dikmeye çalışıyorum. Arkadaşlar kökleri gerçekten çokmuş.
Şöyle birbirine dayansın istiyorum yaprakları. Çok büyükler. Bu uzun olandan arkadaşlar. Biraz toprak takviyesi yapayım. Desteklesin. Evet arkadaşlar, bakın koca bir saksı <laughs> kılıcım oldu. Buna toprak takviyesi de yapacağım şimdi. E, o zaman e, beraber dönüş yapayım. Evet, toprak leğenimi yanıma aldım. Şöyle bakın, etrafından toprakla besliyorum arkadaşlar. Böyle çevire çevire tripodu da devirmezsem iyidir. Şöyle arkasından önünden toprakla besleyeceğim. Şöyle. Bir de can suyu vereceğim buna. Ondan sonra buradan çok güzel yetişecektir. Hı. Evet, şöyle bastırıyorum ki kökleri sıkışsın ve otursun. Evet arkadaşlar, şöyle. Belki şunları e, dirilinceye kadar şöyle bir e, kurdale yardımıyla bağlayabilirim. Şöyle dik durması için. Bunlar iki üç güne kadar kendine gelecektir. Çünkü bunlar e, e, neredeyse bir haftadır bekliyor. Susuz. E, Dediğim gibi yoğunluktan hiç video çekemedim. Bugün de dedim sizi videosuz bırakmayayım. İçeride çekim yapayım istedim. Ve koca bir saksı kılıç çiçeğim oldu. Ben şöyle küçük bir kök istemiştim. Allah'ım bana verdi koca bir saksı. Bir sürü kök. Kılıç. Çok şükürler olsun Rabbime. Kalbiniz temiz olduğu müddetçe arkadaşlar, e, Rabbim size her şeyi nasip ediyor. E, yeter ki Allah'tan istemesini, e, güzel dua etmesini bilin. E, şükürler olsun Rabbime ki e, dua etmesini de istemesini de e, becerebiliyorsak ne mutlu bize diyorum. E, hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.